Bize de böyle bir şey söylediler. Böyle bir mezarlıkta bir ağaç var, kesilmiş. Biz bunu tabii yetkili, yetkililere bildirdik. Yetkililer de bize kaldırılacağını söyledi. Ondan sonra vinç beklediklerini söyledi. Bekliyoruz yani. Yani böyle bir olay olmaması gerekli. Burada çünkü bu ağaç düştüğü zaman mezarlıklar var. Bunlara zarar verecek. Yazık günah yani. İnsanlar bir emek harcamış. Emeğin karşılığı bu olmamalıydı yani. Ya Rabbi, okumuş olduğumuz İhlas ve Fatiha Suresi önce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ruhuna Bir daha bu durumlar yaşanmaması adına işte bunun buradan kaldırılmasını talep ediyoruz Büyükşehir Belediyesi'ne, Mezarlıklar Müdürlüğü'ne. Yani yazık günah ya. Yani ne diyeyim ben? Bir şey diyemiyorum. Üzülüyoruz yani, böyle bir durum olmamalıydı ama işte olmuş, yapan insan utansın kim yapmışsa. İşte böyle.